Herkese merhaba. Bu videoda ODAŞ'ın teknik analizini yapacağız. Ekranda ODAŞ'ın günlük grafiğini logaritmik ölçekte görüyorsunuz. Ve burada üç gri dairesel alan içerisindeki noktalar birleştirilerek elde edilmiş olan yükselen Fibonacci kanalını görüyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde bu bir katsayılı Fibonacci kanal çizgisi aşıldıktan sonra hedefinin bir altı yüz on sekiz olacağından bahsetmiştim. Bu Ekim başlarında Twitter'da da paylaşmıştım bunu. Ve bir altı yüz on sekiz seviyesini gördükten sonra da geri çekilme yaşandıktan sonra tekrar yönünü yukarıya çevirdi. Bugün itibariyle bir altı yüz on sekiz katsayılı Fibonacci kanal çizgisinde aşıldığını görüyoruz. Dolayısıyla bugün itibariyle artık hedefinin iki katsayılı Fibonacci kanal çizgisinin geçtiği yaklaşık on üç kırk seviyeleri olarak tespit edebiliriz. Bu seviyede aşılacak olursa o durumda iki altı yüz on sekiz katsayılı Fibonacci kanal çizgisinin geçeceği yer olan önümüzdeki günler için on yedi altmış beş, on sekiz o seviyelere kadar yükselişin devam ettiğini görebiliriz. Yine beş ve yirmi iki periyotluk video hareketli ortalamalarına bakıldığı zaman ki beş ile yirmi iki periyotluk video hareketli ortalamaların birbirini kestiği Mart iki bin yirmi ikide ODAŞ henüz bir buçuk T L civarındayken bu seviyeden sonra bu iki hareketli ortalama trend boyunca bizi bu günlere kadar taşımış durumda. Bu hareketli ortalamaların bugün itibariyle hatta son üç dört gündür diyelim tekrar yönünü yukarıya çevirdiğini ve ivmelendiğini de görebiliyoruz. Dolayısıyla yükselişi bu beş ve yirmi iki periyotluk video hareketli ortalamaları da teyit ediyor. Trendin devamını daha doğrusu. Ve hacime baktığımız zaman da son yükselişle birlikte de işlem hacminin rekor kırdığını söyleyemeyiz ama işlem hacmi de fena sayılmaz. Biraz daha artarsa daha iyi olur tabii ki. Dolayısıyla ODAŞ'ta indikatörler anlamında, işlem hacmi anlamında da ve trend olarak değerlendirdiğimiz zaman da, e, yükselişin devamını bekleyebiliriz. Tabii olası geri çekilmelerde destek seviyesi neresi olacaktır? Yarın için on bir on üç seviyeleri destek olarak takip edilebilir. O seviyenin altına inilecek olursa, on bir on üç seviyesinin altına inecek olursa bu durumda on sekiz Ekim'de görülmüş olan zirve yani dokuz altmış beş seviyesi destek olarak takip edilebilir. Bunun da altında bir katsayılı Fibonacci kanal çizgisinin önümüzdeki günler için göstereceği destek seviyesi olan yaklaşık dokuz on dört seviyeleri destek olarak takip edilebilir. Bu da tabii ki yirmi iki periyotluk video hareketli ortalamasının da önümüzdeki günlerde yükseleceğini varsayarsak o hareketli ortalamanın da geçeceği seviyeler olarak karşımıza çıkabilir. Yani ODAŞ'ta da işler yolunda gözüküyor.
ODAŞ'la ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bu videoların faydalı olduğuna inanıyorsanız kanalıma abone olmayı, bu videoları beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Yorumlarla da beni desteklerseniz sevinirim. Zira buradaki yorumlarınızla, video beğenilerinizle ya da paylaşımlarınızla aslında çekmiş olduğum bu videoların YouTube aramalarında daha üst sıralarda çıkmasını sağlıyorsunuz. Bu şekilde beni destekleyeceğiniz için de şimdiden teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.